Alin hocam hayırdır, nereye? Reji. <laughs> Ben buradayım, beni çek diyor.
Aa, siz de mi buradaydınız Mehmet Hocam?
Ya bırak numarayı Reji, var ya hep aynı şeyler. İlla bir atraksiyon yapacaksın Reji var ya sen. Ya beni çek diyorum, gidiyorsun o taraflara doğru, ben buradayım ya.
Kamera hep sizi çekiyor Mehmet Hocam, biraz da etrafı çeksin dedim.
<laughs> Dur bir dakika ya, biz burada gençlere bir şey anlatmaya çalışıyoruz ya.
Anlatmıyorsun. Ne yapıyorsun peki Mehmet Hocam?
Asıl sen ne yapıyorsun? <laughs> Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? 49 günde TYT Matematik'te birinci gün, ikinci gün ders notları hazır gibi. Onun ödevlendirmelerine bakıyorum. Acaba gençlere nerelere vurgu yapıyorum? Nerede onları sazan gibi avlarım, onun hesaplarını yapıyorum.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Yepyeni bomba gibi bir kamp başlıyor değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. 49 günde TYT matematik, yani rehber matematiği rehber matematik yapan 4 yıldır istisnasız her sene 1 Temmuz'da saat 11'de gelen ilk videoyla başlıyor ya. Vallahi 49 gün boyunca yine 18 Ağustos'a kadar devam edeceğiz. Arkadaşlar da burada soranlar oluyordu. Kamp ne zaman başlıyor? Kamp arkadaşlar 1 Temmuz'da yarın başlıyor. Yarın yarın. Hemen yarın başlıyoruz.
Yanlış duymadınız. Yarın yarın.
<laughs> Ve saat 11'de ilk videoyla başlıyoruz.
<laughs>
Yine capcanlı olsun istiyoruz. Yine o yorumlarda sizlerden gelen dönütlere göre ertesi günü planlıyorum ben. O kadar güzel. En güzel yanlarından biri belki de o be reji.
Dördüncü geleneksel 49 günde TYT matematik kampı.
Aa, <laughs> aynen, buraya böyle afiş yaptıracağım ben arka tarafa. Dördüncü geleneksel pilav günümüzü. Aa, bir de kamp bittiğinde pilav günü falan mı yapsak acaba? <laughs> Hani bu mezunlar toplanıyor ya.
Oldu oldu Mehmet Hocam, oldu.
<laughs> Yine yeme içme. Bana bırak onu bir dakika.
Bu ne Mehmet Hocam, o ne?
Ya tamam bir <laughs> ya arkadaş ya.
Kolu da yanına koymuşsun. Ders arasında oynuyor musun?
<laughs> Onu sonra oynayacağız.
Ne yapıyorsun?
Tamam, arada oynayacağız. Oyun da oynayacağız. Yani sonuçta bu yoğun bir tempo. Bu yoğun tempoda sürekli ders ders ders, sürekli çalış çalış. Ben gençlere de onu hiçbir zaman tavsiye etmedim zaten. Haftada bir gün en azından böyle deşarj olmaları gerekiyor. Bir kendilerine gelmeleri gerekiyor. Bu oyun ne olur? Sen yine nerelere gidiyorsun?
Bu ne?
Ya radyo bırak. Radyo da dinliyorum arada.
Aa, ne güzelmiş radyonuz, öyle mi?
Evet, radyo dinlemeyi de çok seviyorum ben ya çalışırken. Bayağı hoşuma da gidiyor. Dur bir dakika ya, gençler 49 günde TYT matematik başlıyor mu?
Peki tamam Mehmet Hocam, 49 günde TYT matematik kampı başlıyor. Bomba kampımız başlıyor.
Sonunda onunla ilgili bir soru geldi gençler. Reji'ye buradan teşekkür ediyoruz, evet.
Farklı bir tayfayla kampa başlıyoruz. Peki arkadaşlara kamp detayları ile ilgili neler söylemek istersin Mehmet Hocam?
Valla kamp detayları ile ilgili şunu söyleyelim. 49 günde TYT matematiğin en önemli özelliklerinden biri hani böyle canlı bir kamp olması. Nasıl ya canlı falan böyle, hani o hayırdır hocam falan <laughs> diyeceksiniz ama kampın canlısı nasıl oluyor biliyor musun? Birinci günü atıyoruz, siz oraya yorumlar yazıyorsunuz. Ben anlıyorum orada kafaya takılan sorular var. Şu sorular takılmış. İkinci gün öyle bir sazan sorusu atıyorum ki, öyle bir sazan sorusuyla yer değiştiriyor ki. Hani bazı arkadaşlar hep şunu soruyor. Hocam neden toplu PDF yok? Arkadaşlar biz 4 yıldır toplu PDF atmadık. Kampa gelen yorumlarda 3 gün sonrasını, 4 gün sonrasını, 2 gün sonrasını Hep değiştirdik. Çünkü bu canlı bir kamp. Ya sen sınıf ortamında hocam yarınki ders notunu da ver ben evde çalışayım geleyim diyemiyorsun ki.
Değil mi?
Çünkü sınıf ortamında ne oluyor? Sınıf ortamında ben mesela Reji'ye buradan bir şey sorsam mesela, değil mi? Reji sen gel bakayım otur. Sen otur. Ben seni çekmeyeceğim.
Olur mu?
Sen hayır oturduğum ortamı gör anlamında diyecektim.
Hayır hayır. Yok yok.
Oradan anlatacağım gençlere. Sen otur oraya, bana doğru çeksen yine canım. Ben buradan da anlatırım.
Allah Allah. Değişik bir atraksiyon yapıyoruz arkadaşlar.
Ben şu tarafta duruyorum. <laughs> Şimdi ama dur bir dakika, mikrofonum da bana doğru olması lazım. Bir saniye mikrofonumu da ayarlayayım. Heh, şöyle durayım. Şimdi gençler, her sene 49 günde saat 11'de başlattığımız bir tane videomuz var. O birinci gün videosuyla başlayacağız yine. Ama burada en önemli noktalardan biri ne biliyor musun? Senin bize atacağın yorumlar en önemlisi. Sen o yorumlara göre ertesi günü şekillendiriyorsun aslında. Ya siz kendi aranızda orada soruda tartışırken ben bir cinlik yapıp o yorumları okuyorum. 3 gün sonraki soruyu değiştiriyorum. 3 gün sonraki gelecek başka bir şeyi değiştiriyoruz. Bir de bizim kampın canlı derken şundan da bahsediyoruz. Kamp özel günleri var. Mesela bu senenin özel günleri 19. gün, 32. gün, 49. gün, bunlar hep özel günler ki burada kamp değerlendirmeleri yapacağız. Bu sefer kamp değerlendirmelerinde yalnız değilim. Ulan daha önce geçiyorduk mikrofonun şeyin karşısına, kameranın karşısına. Bazen tek başıma konuşuyordum. Tamam size anlatıyordum ama yanımda biri daha olsa böyle daha güzel sohbet etsek artık var. <laughs> Artık var. Gökhan hocam, Gri Koç var. Gri Koç'la beraber yapacağız o yayınlarımızı inşallah. Yer yer onların haricinde canlı yayınlarımız olacak arkadaşlar. Bu canlı yayınlarda hem sizin dertlerinizi dinleyeceğiz hem sizlerden gelen sorulara yanıtlar bulmaya çalışacağız. Ya biz şurada takıldık, burada takıldık. Tamam, azıcık ben oturabilir miyim? Böyle anlatması zor olur.
Biraz kolum da benim yoruldu Mehmet Hocam.
Tabii sen yoruldun.
Söyleyemiyorum ama.
<laughs> Tamam sen yoruldun.
<laughs> Hemen bir yer değişikliğinden sonra.
Ben yine mikrofonumu aldım, bu tarafa geçtim.
Evet, Gökhan Hocam'la kamp değerlendirmesi diyorduk.
Kamp değerlendirme günlerimiz var. Bu sene geçen seneden farklı olarak arkadaşlar bir de deneme avcıları bölümlerimiz var. Deneme avcıları zaten biliyorsunuz yine 19. günde var. Belli bir noktaya kadar konu tarama gibi düşünebilirsin. Acaba ne kadarını anladın? Kendine ne kadar net kattın? Bunları görme fırsatın oluyor. Onun haricinde 49 günde TYT matematik bittiğinde kitabın haricinde, kitapta evet denemeler var yer yer ama bu kitabın haricinde bir tane daha benim deneme var elimde ve ben bu denemeyi canlı yayında yine sizlerle birlikte çözmek istiyorum. Onun haricinde ne olabilir? Mesela dersiniz ki hocam mutlak değerden yaptık iki video. Yetmedi hocam, bir tane mutlak değerden soru avcısı gelmez mi yorumları? O yorumları siz beğene beğene yukarı çıkarıyorsunuz ya. Çıkarabilirsiniz. Ve biz de orada bir tane o zaman mutlak değer soru avcısı deriz lazım. Ondan çekeriz. Ya da hocam şöyle bizi bir bu sene çok güzel sürprizlerim var. Videonun ortasında bir anda diyeceğiz ki ya arkadaş çok sıkıldım. Bize 5 saniye verin. Bize 10 saniye verin. Vıt diye böyle bir ortamı değiştireceğim.
Farklı bir yere mi gideceğiz?
Tabii farklı yerlere gideceğiz. Bu sene enteresan yerleri de sizler seçebilirsiniz.
Oo.
Hocam acaba bu sefer şuraya mı gitsek diye yorumlarda belirtirsiniz. Ben bilmiyorum ya, ben heyecanlıyım.
Peki Maldivlere gidelim falan derlerse ne olacak?
Ya oldu. Yok ya sadece böyle <laughs> ya sınır belli.
Hani o kadar geniş tutmazsak Mehmet Hocam bir sınırlandırma <laughs> getirirse.
Tamam, bizim mahalleden dışarı hanım salmıyor beni. Reji salmıyor beni dışarı.
Bir gün manava, bir gün işte bakkala, markete falan öyle ziyaret.
Ha öyle diyebilirsin. Hocam böyle Şeyin önünde, marketin önünde bir video çek. Ya da şöyle bir manavdaki domatesli, karpuzlu ne meyve var. Pazara götüreyim ya, pazara gezdireyim size.
Yok yok, şöyle rahat yerlere, öğrencilerin kafasını dinleyeceği yerlere, değil mi?
Ha, o zaman sahile gidebiliriz, böyle denizin dalga sesleri, doğanın olduğu yerlere gidebiliriz.
Doğayla baş başa bir yere gidebiliriz. Manzaralı yerlere gidebiliriz.
Manzara yerlere gidebiliriz. Gideriz ya. Bunu ne zaman nasıl gideceğiz diye soruyorsun. Ben anlıyorum senin derdini ama gideriz, sen yorumlara yaz. Yani aklımda o kadar güzel şeyler var ki yeter ki o enerji karşıdan böyle elektrik gibi beni de çarpmalı ama benim elektriğim fazla gelebilir ha. Bak benim elektrik size fazla gelebilir. Bakmayın öyle Mehmet hocanızın saçının beyazladığına, sakalının beyazladığına. İçimdeki çocuk hala 17 yaşında. Aa şiir gibi oldu lan.
Daha
Aa, bunu yazalım, yaz yaz bunu yorumlara yaz.
yaz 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 yaz.
Vallahi bu yorumlara yazılır.
Evet hoca, yaz.
Var mı başka bir şey? Eğer ben çalışmazsa yeter. Videoyu da kapatalım. Daha gelecek misin sen? Bunları falan gelecek mi?
Ben biraz gezeyim, sonra videoyu sonlandırırım Mehmet Hocam.
<laughs> Tamam.
O zaman size kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Birinci günde görüşmek üzere.
Sayın Reji, hoşça kal. Arkadaşlar yarın elimizde kalemler, önümüzde kağıtlar. Benim karşımda kameralar ama olsun. Sen karşında beni göreceksin. O zaman yarın görüşürüz. Hoş kal, hoşça kal. Hadi kapatabilirsin artık yavaştan.
Ben şöyle.